Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi isim nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani böyle bir PP bulun. Profil resmi yani. Şuradan büyük harflerle Rosie kankam. Şöyle iki kere ekranı üç kere tıklıyoruz. Şöyle ben biraz küçülteceğim. Poz gibi gözüküyor. Biraz da büyütelim. Şöyle. Siz büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz, fark etmez. Şimdi arkadaşlar sol yukarıda ortada silgi işareti var. Yaklaştırıyorsunuz. Şöyle şu kol tarafından şöyle siliyorsunuz. Şöyle bak arkadaşlar, ayrıntılı anlatıyorum. Videonun hakkını verin. Yukarıdaki sağ yukarıdaki tike basıyoruz. Bastık. Saçma duruyor ötekinlerde. Opaklık, karşılaştırma, gölge, bunları siz ayarlayacaksınız. Ben fullleyeceğim. Kıvır falan oluyor. Şuradan yazı tipleri seçebilirsiniz. Sizin kararınız. Ben yaptım arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet. Şurada da göstereceğim. Şuradan kaydet diyorsunuz. Kaydet. Buradan geri geliyorsunuz. Tamam.